Arkadaşlar merhaba. 8. sınıf Fen Bilimleri dersi 2. dönem 1. yazılı sınav sorularını çözmek için karşınızdayım. Sizden ricam soruları çözerken videoyu durdurup önce kendiniz çözmeniz ve puanlarınızı yorumlar kısmına yazarak arkadaşlar bizimle paylaşmanızdır. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar A bölümü doğru yanlış bölümü 20 puanlık 10 tane sorumuz var. Soru 1. Dünya güneşe en yakın olduğu tarihte Türkiye'de yaz mevsimi yaşanır. Dünyanın arkadaşlar güneşe en yakın olduğu tarih 3 Ocak tarihi. Bizde işte kış mevsimi yaşanıyor. Dolayısıyla bu ifademiz yanlış. Geldik 2'ye. Dar bir alanda kısa süre etkili olan hava şartlarına hava olayları denir ifadesi doğrudur. Çünkü iklimde dar bir alan yok, geniş bir alan var. Kısa süre yok, uzun süreli etkili. Nükleotitte bulunan fosfat molekülü tüm canlı türlerinde farklılık gösterir demiş. Yanlış. Fosfat bütün canlılarda aynı yapıya sahip. Baskın gen sadece saf döl olduğu zaman etkisini gösterir. İfademiz yanlış. Çünkü hem melez durumda hem de homozigot durumda baskın gen kendi özelliğini ortaya koyar. Modifikasyonda canlının gen işleyişi değişir ifadesi doğrudur. Arkadaşlar mutasyon olayında canlının gen yapısı bozulurken modifikasyon olayında canlının gen yapısı bozulmaz. Geleneksel biyoteknolojik ürünlere yoğurt, peynir ve sirke örnek olarak verilebilir. Evet, bunlar mayalanmayla ortaya çıkan çalışma arkadaşlar. İfademiz doğru. Gazlar üzerlerine uygulanan basıncı her yöne ve aynı büyüklükte iletirler. Bu ifademiz arkadaşlar doğrudur. Çünkü Pascal prensibine göre sıvılar ve gazlar üzerlerine uygulanan basıncı, bakın arkadaşlar kuvvetle karıştırmayın. Denemelerde, testlerde orada basınç kelimesi yerine bazen kuvvet yazarlar sizi şaşırtmak için. Burada üzerine uygulanan basıncı her yöne ve aynı büyüklükte iletirler diyoruz. Soru 8. 8A grubunda bulunan elementler oda koşullarında gaz halde bulunur ifadesi doğru. Çünkü 8A grubu soy gazlar grubu, soy gazlar oda koşullarında gaz haldedir. Kimyasal değişimlerde maddenin sadece iç görünüşü değişir demiş. Yanlış. Maddenin dış görünüşü değişebilir. Madde renk değiştirebilir arkadaşlar. Ya da maddenin işte bir halden başka bir hale geçebilir. Yavaş yanma olayına canlıların solunumla enerji üretmesi örnek olarak verilebilir. Evet, çünkü canlılar besinleri oksijenle yakıyorlar. Bu olayda yavaş yanma örnek olarak verilebilir. Geçelim diğer bölüme.
Sevgili öğrenciler, özel matematik ve fen derslerimiz ücretli olup okulda anlatılan konularla paralel gitmektedir. 5, 6, 7 ve 8. sınıflarda dilerseniz grup, dilerseniz birebir derslerimize katılabilirsiniz. 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda tüm derslerden birebir derslerimiz, 9, 10, 11 ve 12. sınıflarda birebir matematik derslerimiz mevcuttur. Dilerseniz yazılıya hazırlık derslerimiz de mevcuttur. Velileriniz bizi 0507 215 26 58 numaralı telefondan arayarak ayrıntılı bilgi edinebilirler.
Evet, B bölümünde aşağıda verilen cümlelerdeki boş kısımları doldurunuz demiş arkadaşlar. Bakalım. Evet, kağıdın nokta nokta kimyasal değişme, kağıdın evet, fiziksel değişmesi. O zaman ne diyoruz arkadaşlar burada? Kağıdın yanması kimyasal değişmeye örnek iken kağıdın yırtılması ise fiziksel değişmeye örnektir. Kimyasal tepkime sonucu oluşan maddelerin atomları arasında nokta nokta gerçekleşir diyor arkadaşlar. Burada ne olacak? Bağ oluşumu değil mi? Eski bağlar kopar, yeni bağlar oluşur. Bağ oluşumu. Asitler bazlarla tepkimeye girerek genellikle nötr madde olan kimi oluşturur arkadaşlar? Tuz ve suyu. Çünkü bu olayın ismi nötrleşme tepkimesi. <coughs> Devam. Makaralar nokta nokta ikiye ayrılır. Kimdir bu? Sabit ve hareketli arkadaşlar. Soru 5. Bir kaldıraçta kuvvet ile destek arasındaki uzaklığa, uzunluğa ne diyoruz? Kuvvet kolu denir. Gelelim diğerine. Periyodik sistemdeki yatay sıralara periyot, evet, yatay sıralardan periyodik sistemde nokta nokta tane vardır. Arkadaşlar biliyorsunuz 7 adet periyodumuz vardır diyoruz. Gelelim diğer bölüme. Evet, C bölümünde arkadaşlar bir çıkrık var. Görselde yer alan çıkrık ile ilgili verilen cümlelerdeki boş kısımları doldurunuz. Evet, kuvvet kolunun uzunluğu R, yük kolunun uzunluğu küçük r, yük P, kuvvet F ile gösterilmiş. Yükü daha az bir kuvvetle yukarı doğru çıkarmak için, evet, yani kuvvetten daha fazla kazanç sağlamak için R uzunluğu yani kuvvet kolu arttırılmalı arkadaşlar.
Küçük L uzunluğu yani yük kolu ise azaltılmalı. Evet, azaltılmalı. F kuvvetinin dönme yönü, bakın şöyle sağa doğru dönerse F kuvveti, P yükünün dönme yönü, P yükü de yukarı doğru çıkacağı için o da sağa doğru dönecektir. Dolayısıyla aynıdır diyoruz. 3. Çıkrık sisteminde arkadaşlar kuvvet kolu daha uzun olduğu için kuvvetten kazanç vardır. Kuvvetten kazanç varsa aynı oranda yoldan da kayıp olması gerekiyor. Bu şekilde doldurmak gerekiyor. Geçelim diğer bölüme. D bölümünde görselde verilen eğik düzlemlerde özdeş P yüklerinin yukarıya çıkarılabilmesi için uygulanan F1, F2 ve F3 kuvvetlerini karşılaştırınız demiş arkadaşlar. Eğik düzlemlerin boylarının uzunluğu eşit ve L kadardır. Evet, şunlar L kadar olduğunu gösteriyor. Peki arkadaşlar, şimdi baktığımız zaman eğik düzlemde biliyorsunuz yükseklik arttığı zaman kuvvetten kazanç azalır. Yani bir eğik düzlemin yüksekliği ne kadar fazla olursa o kadar fazla kuvvetle yükü taşımak zorunda kalacağız. Baktığımız zaman F3 kuvvetinin olduğu yerde yükseklik daha fazla. O halde burada P yükünü taşımak için daha fazla kuvvet uygularız. Sonrasında F2, daha sonra en az kuvveti ise F1'de uygularız. Sıralama bu şekilde olması gerekiyor. Geçelim diğer bölüme. E bölümünde deney düzeneğinde eşit kütlede yani 100 gram ve aynı sıcaklıkta 30'ar santigrat derece farklı cins sıvılar bulunmaktadır. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Soru 1. Sıvılar özdeş ısıtıcı ile ısıtıldığında kaplardaki sıcaklık değişimleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar öz ısısı düşük olan madde çabuk ısınır, çabuk soğur. Öz ısısı büyük olan madde geç ısınır, geç soğur. C maddesinin öz ısısı en düşük olduğundan sıcaklık artışı en fazla C'de, sonrasında Y'de, daha sonra ise Z'de olması gerekiyor. Yani C, Y ve Z. Başlangıçta sıvıların sahip olduğu ısı enerjileri arasındaki ilişki nedir diyor. Şimdi bunların hepsi aynı kütleye sahip ve hepsi 30'ar derece. Demin şunu demiştik. Bir maddenin öz ısısı ne kadar fazlaysa o halde o kadar geç ısınır ve geç soğur. Bunların hepsinin sıcaklığı aynı olduğu için baktığımız zaman Z maddesi en yüksek öz ısıya sahiptir. Buradan şunu anlarız. Z maddesinin 30 dereceye ulaşabilmesi için diğerlerinden daha çok ısı almış olması gerekir. O halde daha çok ısı alan madde daha çok ısıya sahiptir. Yani Z maddesinin sahip olduğu ısı Y maddesinden, Y'nin de sahip olduğu ısı C maddesinden daha fazladır.
Geçelim diğer bölüme. F bölümünde günlük hayatta kullandığımız besinlerin içerdiği asit türlerini noktalı kısımlara yazınız demiş. Arkadaşlar elmada ma'dan aklınıza gelsin malik asit bulunur. Süt içerisinde laktik asit vardır. Sütte, yoğurtta laktik asit vardır arkadaşlar. Portakalda ise sitrik asit vardır. Evet, bunları da yazalım asit diye. Üzümde ise tartarik asit bulunur. Sirkede ise arkadaşlar asetik asit olması gerekiyor. Geçelim diğer bölüme. G bölümünde kimyasal tepkime sırasında değişen ya da değişmeyen özellikleri tik işaretiyle belirleyin demiş. Toplam kütle bir kimyasal tepkimede asla değişmez arkadaşlar. O halde buraya tik koyuyoruz. Toplam madde sayısı arkadaşlar değişebilir. Yani iki madde girip tek bir madde çıkabilir. Tek bir madde kimyasal tepkimeye girip bunun sonucunda iki tane madde oluşabilir. Atom çeşidi asla değişmez. Bir kimyasal tepkimede girenler kısmında hangi atomdan kaç tane varsa çıkanlar kısmında da aynı atomdan aynı sayıda olmak zorunda. Değişmez diyoruz. Toplam atom sayısı yine değişmez. Az önce bahsettik. Kaç tane atom hangi cinsten girmişse aynı cinsten aynı sayıda atomlar çıkmak zorunda. Toplam molekül sayısı değişebilir. 2 molekül girip 3 molekül çıkabilir. 3 molekül girip tek molekül çıkabilir. Dolayısıyla molekül sayısı değişebilir. Bunun değişmez demiyoruz. Tablomuzun arkadaşlar son hali bu şekilde. Geçelim diğer bölüme. H bölümünde 10 puanlık bir sorumuz var. Değişimlerin fiziksel mi yoksa kimyasal değişim mi olduğunu noktalı kısımlara yazınız demiş. Arkadaşlar kimyasal değişimlerde eski bağlar kopar, yeni bağlar oluşur. Fiziksel değişimde herhangi bir bağ oluşumu yoktur. Yalnızca maddeyi oluşturan tanecikler birbirinden uzaklaşabilir ya da yakınlaşabilir. Birinci maddeye baktığımızda sarı olan molekül ile mavi molekül arasındaki bağlar kopmuş ve bunlar birbirine bağlanmış. O halde bu değişimin ismi kimyasal değişimdir diyoruz. Eski bağlar kopmuş, yeni bağlar oluşmuş. İkincide ise arkadaşlar burada maddeler kendi bütünlüğünü korumuşlar. Sarı olan moleküller yine hala sarı molekül şeklinde devam ediyor. Buradaki mavi atomlar yine mavi atom olarak sarılardan ayrı bir şekilde devam ediyor. O halde burada herhangi bir etkileşim söz konusu değil. Yani biz burada fiziksel değişim gerçekleştirmiştir diyoruz. Arkadaşlar burada sınavımız bitmiştir. Kendinize iyi bakınız. Başarılar diliyorum.